Her Türk vatandaşı oyunu kullanarak iradesini sandığa yansıtmalıdır. Aynı zamanda sandık güvenliğine katkı sağlayarak da sandığın iradesini seçimlere yansıtmalıdır. Sandık Kurulu üye sayısı: 1 baş müşahit, sandık kurulu başkanı, 6 asıl üye ve 6 yedek üyeden oluşur. Asıl üye ve yedek üyeler parti üyesi olmayabilir. Parti üyesi olan üyeler ve parti üyesi olmayan üyeler asıl üye ve yedek üye olabilirler. Son milletvekili genel seçimlerinde en yüksek oyu almış 5 partinin sunduğu listelerden sandık kurulu oluşturulur. Sandık başkanı ilçe seçim kurulu tarafından kura ile seçilir. Sandık başkanının yokluğunda sandık kurulundaki en yaşlı üye başkanlık eder. Sandık kurulu asıl üyeler ile toplanır. Her parti 5 gün içerisinde asıl ve yedek 12 kişilik listeyi ilçeye sunar. İlçe Seçim Kurulu Başkanı partiler dışından getirilen asıl üyelerden sandık başkanı öneri listesini ister. Öneri listesini sunmayan bu hakkından vazgeçmiş sayılır. Her sandık için sandık bölgesi dışından olabilir, adı belirlenmiş adaylar arasından ilçe seçim kurulu huzurunda kura ile sandık başkanı belirlenir. Kimler sandık kurulu üyeliğine seçilemez? İdare amirleri, zabıta amirleri ve memurları, Askeri Ceza Kanunu'nun 3. maddesinde yazılı sivil memurlar dahil askeri şahıslar, Türkiye'de Büyük Millet Meclisi üyeleri ve adaylar sandık kurullarına seçilemezler. Yüksek Seçim Kurulu'nun resmi sayfasında 135 sayılı genelgesine birlikte bakalım.